Teveccüh gösterdiler. 17 meclis üyesinin 17'sini de aldık. Demek ki bizi layık görmüşler, takdir etmişler üyelerimiz. Şu andan sonra tek amacımız bize güvenen insanlara mahcup olmamak. Allah beni mahcup etmesin, beni ve ekibimi Anamur'a mahcup etmesin. Elimizden geleni yapacağız. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlere ayrıca basın olarak sizlere de teşekkür ediyorum. Seçim kuruluna, Feridun Başkan'a ayrıca teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Dışarıya, burada da olmaz. Dışarıya. Dışarıya.